Hadi katıl bize bu eğlenceye. Kartlar açıyoruz her köşede. Efsaneler burada hep birlikte. Oyunlar oynuyoruz Enes Berk Ekin ile.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jan Jan'la seri açıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu seriyi çok istediniz. Bu seriden biliyorsunuz birkaç short video çekmiştik. Bugün Enes'le ne yapıyoruz? Janjanlı seri kapışma yapıyoruz. Bunlar Enes'in kartları 6 kutu.
Evet.
Bu da benim kartlarım 6 kutu. Bakalım en güzel kadro kime çıkacak? Şöyle arkadaşlar, şöyle bir seri janjanlı diyor. Gerçekten de janjanlıymış. Şöyle.
Değişik bir kutusu var.
Evet, değişik bir kutusu var. Kartlar da bayağı geniş. İnceleyeceğiz şimdi sizlerle birlikte açarken. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Abone olup like atın, zile basın ve en önemlisi hype atın.
Evet arkadaşlar, videoya hype atmayı unutmayın. O zaman ne yapıyoruz? Kapışmaya.
Açılışa geçiyoruz.
Hadi geçelim bakalım. Evet, kapışma başlasın. Önce Enes'in kartlarıyla başlıyoruz. Evet Enes.
O zaman Can Canlı seriden başlayalım.
Gel bakalım şöyle kartlara bir bakalım.
Türkiye'de ilk ve tek yazıyor.
Türkiye'de ilk diyor ve bayağı da güzel kartlar arkadaşlar. Büyük ve geniş.
Bunun plastik kartları var arkadaşlar. O zaman açalım.
Aç bakalım şöyle. Kopar bakalım. Evet, iki kaleci geldi.
Casillas ve Donnarumma.
Şöyle. Kim var? Evet, İlker Casillas geldi. Bir şöyle bir kartlara bir bakalım. Güzel plastik ve biraz şey böyle elde kaymasın diye güzel yapmışlar. Bence güzel kartlar. Şöyle iki kaleci gelmesi de güzel oldu.
Şimdi defter gibi açalım.
Oo, bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Ve burada kim var?
Hagi geldi.
Hagi.
Karpatların Maradona'sı. İbrahimovic geldi.
Novic, Neuer.
Neuer, bir kalecinin daha var.
Şöyle çevirelim.
Sonra kimler var? Şöyle Immobile geldi. Maldini.
Maldini ve Foden.
Evet, Foden. Bu kartlar da geniş. Arkadaşlar normal kartlardan daha büyük yapmışlar kartları.
Güzel.
Ve kart kalitesi çok çok güzel. Şimdi evet, bence altın seriden kadro kapışması yapalım.
Şimdi ikinci. Bence de.
Tamam, altın seriden olsun.
İki kalecim var.
Evet, şöyle gel bakalım. Burada kim gelecek?
Aha. Asıl kart burada. Ve Puskas.
Evet, ooo, Puskas geldi.
Xavi.
Süper. Xavi geldi. Puskas geldi. Puskas'ın puanı kaç? 98. Evet, şöyle bırakayım.
Oo.
Şöyle.
Ve burada JJ Okocha.
Oo, bak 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 bak. JJ Okocha. Normalde kartlarda ne yazıyorlardı? Okocha yazıyordu. Biz de her yayında ne diyorduk? JJ Okocha 1997.
Çok güzel.
Hatırlamayanlar babalarına sorsunlar.
Ve Iniesta.
Iniesta geldi. Tam koleksiyon kartı yapmışlar var ya.
Burada kim var? Foden.
Ve Zico geldi.
Zico.
Bir tane daha var burada.
Çevirelim. Hagi.
Evet, Karpatların Maradona'sı Hagi geldi.
Ve Mbappe.
Mbappe. Evet, Mbappe'ye 98 vermişler.
Güzel.
İdare eder.
Şimdi ne oldu?
Tamam.
Puskas.
Sende iki tane hacı olmuş oldu.
Evet.
Bir Puskas şöyle. Arkadaşlar bu kartlar plastik kartlar, su falan geçirmez herhalde. Zannetmiyorum. Kolay kolay da aşınacağını zannetmiyorum. O yüzden uzun süre saklanabilecek bir koleksiyon serisi.
O zaman diğerine geçelim.
Gel bakalım.
Hadi bakalım.
Dur bakalım. Benim şansıma kimler gelecek?
Plastik kart.
O bir Puskas daha geldi. Xavi geldi. Bunlardan aynısı olduğu için şöyle hemen kenara alıyorum.
Şimdi şöyle açalım.
Aynısı vardı. Değil mi?
Evet.
Aynı kutu geldi şansına.
Şansa bak ya.
Evet şöyle.
Şimdi açalım. Can Can'dan.
Dördüncü kutusu.
Aha. Hadi bir Messi gelsin.
Xavi geldi.
Iniesta. Arda Güler.
Arda. Bir dakika. Altın kartta geldi. Arda Güler 92 vermişler. Evet. Şöyle bence güzel. Dur bakalım şöyle. Bir Süper Lig'den biri gelse şu altın kartta Osimhen falan derken Osimhen burada geldi.
Bir dakika. Oo, Osimhen.
Evet Osimhen, Ronaldinho, Osimhen'e 93 vermişler.
Ronaldinho. Osimhen ve Mesut Özil. Evet.
Evet Mesut Özil, Neymar.
Neymar.
Evet, Mesut Özil'e 90 vermişler. Fenerbahçe formasıyla geldi arkadaşlar Mesut.
Diğer kartımızı açalım.
Rooney geldi.
Rooney ve Banza.
Simon Banza.
Bu kartlar bayağı güzel ya. Eski takımları geliyor.
Evet kartın kalitesi de çok güzel. Evet şimdi sırada 5. kart.
Hadi bakalım.
Bence dur bakalım bunları sonra aç. Önce onu aç bakalım, merak ettim. Daha heyecanlı olsun.
Doğru diyorsun.
Dur bakalım. Gel bakalım.
Ve evet, aynısı.
Evet şu gelmişti. İnşallah şey aynı gelmez. Çok güzel arkadaşlar, kartlar var ya karton gibi ya, şuna bak.
Benim tahminim, evet.
Hemen şöyle kenara aldım.
Benim tahminim ne biliyor musun? Puskas ve Xavi.
Evet Puskas ve Xavi kenara aldık.
Evet. Aynı geldiği için. Son kartımız.
Son kutu. Son kutu. Bakalım Enes mi yoksa ben mi?
Ben, evet, sensin.
Benim kadrom mu daha güzel? Tabii siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Sizler yorumlara yazın.
Ve burada
Aa, farklı geldi. Shevchenko. Bir dakika. En-Nesyri. George Best geldi. Arkadaşlar Best'i çoğu futbol kartlarında göremezsiniz ama burada var. Bak onlardan bir tanesi de burada. Higuita.
Palmer
Akrep vuruşu vardı. Bunu hatırlayanlar var mı?
ve Palmer.
Eto geldi. Eto'o'nun Inter forması geldi.
Çok güzel kartlar ya.
Evet kartlar çok güzel. Tam böyle bilmiyorum. Yani koleksiyon kartları gelmiş. Son altın kart.
Hadi bir. Ve Messi, Ronaldo Nazario.
Oo, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bu kartlar incelenir. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Sırayla bakalım. Şöyle Ronaldo Nazario geldi. Barça formasıyla. Şöyle ışıl ışıl. Bence çok güzel. 98 vermişler. Evet 1996 yılına ait bir resim ve tam koleksiyonluk olmuş.
Ve Messi'nin bu pozu bu karta çok yakışmış arkadaşlar.
Burada Miami Messi geldi. Evet 95 vermişler.
Bence Enes çok güzel kartlar geldi.
Evet.
Seni geçmem çok zor ama imkansız değil.
Değil.
Şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar Enes'in altın kartları 2, 4, 6, 8 tane.
Evet.
Bakalım bir dakika. Dur. Çünkü iki tane de aynı çıktı şurada görüyorsunuz. Sıra kimde? Sıra bende.
Babamda.
Önce hangisiyle başlayayım? Şuradan gelsin bakalım ya. Şuradan bakalım kim gelecek.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Şöyle kenara alayım. Şu gold seriyi sonra açacağım. Önce şu seriden gelsin. O Beckham geldi ve burada ne var?
Beckham. Drogba.
Didier Drogba. Çok güzel. Ama 92 çok düşük gelmiş. Bunu şöyle kenara aldım. Şunu şöyle. Kim var? Bellingham geldi. 97. Lamine Yamal geldi. O da 97. Bakalım bakalım. Maradona geldi.
Maradona.
Evet. Ama kadro kapışmasında bunlar yok işte. Evet. Arda Güler 92. Bir dakika. Lamine Yamal 97. Arda 92. Arda mı? Lamine Yamal mı? Hadi bakalım.
Benim cevabım Arda.
Bilmiyorum, bakacağız.
Altın kart.
Şöyle altın kartımı nereye koydum? Bir dakika, burada.
Şurada.
Gel bakalım. Şöyle koparalım. Bakalım. Evet, Dembele geldi ve Harry Kane geldi.
Ve Harry Kane.
Olsun, güzel. Şöyle alıyorum. Şurada, hatta şöyle dursun. Şöyle dursun.
Şimdi ikinci serideyiz.
Evet, dur bakalım. İkinci kutumuz. Türkiye'de ilk diyor. Profesyoneller için büyük boy orijinal plastik kart diyor. Evet, yine süper final yapmış biliyorsunuz. Mekanik adamları yapan adamlar bunlar. Aha, bir dakika, dur, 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 görünmesin. Şöyle bunu şöyle bıraktım. Gel bakalım, gel bakalım. Evet, Rooney geldi.
O ne?
Simon Banza sende vardı.
Evet.
Osimhen geldi.
Neymar.
Ve Neymar geldi. Neymar Santos 93. Santos halini bile 93 vermişler. İlk hali değil arkadaşlar. Son Santos hali. Bakalım. Evet, Ronaldinho geldi.
Ronaldinho.
Mesut Özil geldi.
Bu kart bana çıkmıştı.
Şurada Osimhen. Evet, 93. Bence Osimhen bir 95 hak ederdi.
Şimdi altın kart.
Bakalım burada kim var? Evet, Arthur Zico ve Foden. Acaba Diogo Jota buradan gelir mi ya bu seriden? Hiç belli olmaz. Bunu şöyle bırakalım. Şöyle gelsin.
Olabilir. Bence gelir. Niye gelmesin?
Evet, hiç belli olmaz. Dur bakalım. Üçüncü kutumuz gelsin. Bunu şöyle kenara bıraktım. Şöyle yapıyorum. Evet.
Kim var?
Gelsin bakalım.
Oo, Kenan Yıldız 92.
Yalnız
Ağırlık böyle 92 gidiyor. Ondan sonra Roberto Carlos 98.
98.
Bence hak ediyor. Fizik kurallarını alt üst eden adam. Şöyle. Evet, Morata geldi.
Morata.
90. İspanya'nın evet kaptanına 90 çok düşük olmamış mı? Bir 92 de buna verilirdi. Rivaldo geldi 98. Bak bu da hak ediyor 98'i. Şöyle bıraktık. Gel bakalım. Simon Banza, Ronnie. Evet şöyle gold card. Acaba kim var? Önce şöyle gücüne baksak mı? Brezilya. Brezilya'dan biri var.
101.
Bir dakika. Bir dakika. Oo! Bir dakika arkadaşlar. Dur bunu bir dakika şunu nasıl koparacağım? Şöyle yapayım bari. Şöyle bir şekilde zarar vermeden koparmam lazım. 101'lik Pele geldi. Evet. Vay arkadaş şöyle koparamadım. Neyse dur. Zarar veririm diye korkuyorum. Evet arkadaşlar 101'lik Pele geldi.
Alemin kralı yazıyor.
Artık kim kazandı diye sormaya gerek yok. Sizi de yormuyoruz, görüyorsunuz. Kim kazandı ortada 101'lik Pele ve Cafu geldi. Artık şunu koparalım. Evet şöyle daha güzel.
Bilemeyiz.
Evet.
Belki abonelerimiz puskası.
Ya bırak şimdi, bırak bırak. Evet gelsin bakalım şöyle. Bir dakika, gold card şöyle dursun. Bir de Pele'nin normalini bulsak. Dur bakalım. Evet Iniesta geldi.
Iniesta,
CC Okocha, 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 CC Okocha diyoruz. Kenara alıyoruz. Bir futbol cambazıydı Okocha. Zico, Mbappe 98.
Zico, Mbappe,
Artık 98'i hak etmiyor diye düşünüyorum. Foden geldi. Karpatların Maradona'sı geldi.
Hagi.
Sonra bakalım. Dur bakalım burada ne var? Ülke hangisi? Şöyle görebilir miyiz? İtalya. Evet şöyle Donnarumma geldi.
Bendeki kart.
İlker Casillas geldi. Tamam sendeki kartlar aynısı. Donnarumma, İlker Casillas. Şöyle bakalım. Bir dakika, bana çok güzel kartlar geldi arkadaşlar.
Eğer bu
Özellikle şu Pele. Şundan bir tane daha çıksın ya.
kutudan hologramlar farklı gelirse sen zaten her türlü kazanıyorsun baba.
Dur bir dakika. Gel bakalım. Evet Drogba geldi. Beckham geldi. Sonra Osimhen geldi.
Osimhen.
Neymar geldi. Hagi geldi.
Ne oluyor ya?
Foden. Bir dakika, bir dakika, bir şey dikkatimi çekti. Kutu sadece Galatasaraylı varmış gibi değil mi arkadaşlar? Galatasaray'ın efsaneleri geldi ya, şuna bak. Drogba, Osimhen, Hagi. Evet bakalım burada bu efsanelere yakışan birileri gelsin. Messi geldi.
Messi.
Bak senin buradaki tek artın Messi'ydi. O da var. Bende. Evet burada da Ronaldo Nazario geldi. 1996. Evet, şuradaki tek artın kaldı Puskas. Onu da Pele ile yendim diye düşünüyorum. Çünkü Puskas 98, Pele 101.
Evet.
Gel bakalım. Gel bakalım.
Gelsin gelsin.
Evet, şunu şöyle bıraktım. Şurada dursun. Bakalım şöyle yapayım hatta. Şöyle kadrolar görünsün. En güzel kadrolar kimde var? Evet. Gel bakalım.
Ve bakın.
Beckham, Drogba. Yine mi Messi acaba? Yine Messi Ronaldo Nazario'ysa. Evet. Bellingham, Lamine Yamal. Yok, farklı geldi kartlar. Maradona ve Arda.
Maradona.
Maradona'ya 100 vermişler. Burada da Maradona'nın hologramını bulursam yok artık derim. Dur bakalım. Bakalım bakalım. Yok, Maradona değil herhalde. Evet, şöyle koparalım. Kim geldi? Wirtz geldi. Lewandowski geldi. Yani şöyle baktığımız zaman bir şöyle bende aynı gelmedi arkadaşlar. Benim gold kartım daha fazla.
Evet.
Benim gold kartlarım daha güzel değil mi? Size soruyorum. Sizce kazanan kim? Enes mi? Ben mi? Şu bak, şu Pelem var. Bak burada başka 98, bir, kaç tane 98'im var? 1 1 2 3. 3 tane 98'im var. 1 2 2, abi bir tane 97'm var. Evet, 95'lerim var. 3 tane de 95'im var. Yani baktığım zaman Enes bayağı bir fark atmışım ya.
Evet.
Öyle böyle değil. Evet arkadaşlar, sizce bu can canlı seri nasıl? Ne düşünüyorsunuz bu seriyle ilgili yorumlara yazın. Öyle değil mi? Hemen ne yapıyoruz?
O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz. Arkadaşlar sizin en beğendiğiniz kart hangisi yorumlara yazın. Abone olun, like atın, zile basın ve hype atın.